Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 30 Eylül Pazartesi günü. Şöyle fincanınızı açtım ikizler. Evet, çok güzel günler sizi bekliyor ama bir haber almışsınız. Telefonda çok moraliniz bozulmuş. Sanki karnınız şişmiş gibi ama bugünlerde gelip geçici olacak sizin için. Elinde süpürgeli bir erkek çıkmış. Dert çile istemiyorum artık, kapat mevzuları deyip yeni sayfalar açacak. Sanki bu uçak havalanmış, gelecek veya gidecek birileri var. 4 kişi bir ortak bir görüşme, konuşma yapacaksınız. Elinizde, avucunuzda tutacağınız bir paralar var. Sımsıkı paralarınızı iyi tutacaksınız ve dikkat etmeniz gereken ince noktasına kadar bir işiniz var. İşiniz var. Detaylı incelemeniz gerekiyor. Pardon. Yani çok şey yapacaksınız, irdeleyeceksiniz bazı şeyleri ilerlerken. Sizin de böyle yıkılmanızı isteyen birileri var. Kendi yıkılmış, o da yıkılsın diye bekleyen biri var. Mutluluğunuzu hep beraber kutlayacaksınız. Baş tacı olacaksınız gittiğiniz yerlerde. Kara kara düşünüyorsunuz sanki. Bir kuyuya düşmüşsünüz, oradan çıkmak için elinizden geleni yapacaksınız. El ele kol kola büyük başarılara imza atacaksınız.
Uzun bir yola gitmek için bin kere düşüneceksiniz. Gözünüz, kulağınız açık ve rahat bir şekilde bekliyorsunuz. İş haberi gelecek. İş haberine çok sevineceksiniz. Öyle böyle değil. Sizin için çırpınan biri var. Sizi anlata anlata bitiremeyecekler. Nasıl zirveye çıktığınızı, nasıl kariyerinizin iyi olduğuna, nasıl bir şekilde başarılara imza attığınızı çok iyi olacak, güzel olacak şeyler var. N harfi çıkmış. İsminde, soy isminde N harfi olan biri. Size büyük bir destek gösterecek. Eliniz ayağınız bir anda korkup da titrerken bir anda da müjde gelecek. Burada iki katlı bir pasta çıkmış. Ya yaptıracaksınız ya birine göndereceksiniz. Kendinize özel bir gün belirleyeceksiniz. Sizin için iyisi ve güzeli olacak. Cesarete geliyorsunuz. İçinizdeki korkuları yeneceksiniz. Dörtlü vakit sizin için çok uğurlu gelecek. Çocuğuyla size doğru gelen birileri var. Misafirler var. Umulmadık bir masraf çıkmış ama canınız da sıkılmış sıkılmamış değil. Umulmadık bir masraf çıkmış.
Tek tek bir tane borç kalmayasaya hepsini bitireceksiniz. Tutup tutup birini öpeceksiniz. Sizi düze çıkartacak biri var. Eliniz başınızda çıkmış. Yandım ben, bittim ben derken bir anda düze çıkacaksınız. Öyle böyle değil. Nereden açtım şu telefonu diyorsunuz. Ya karşı tarafı istemiyorsunuz ya da enerjiniz düşüren bir kişi. Beşli vakitin içinde derin nefes alacaksınız. Eskilerden bir geri dönüş var size. Eski dost, eski bir dostunuz, arkadaşınız, sevdiğiniz bir geri dönüş var. 15 gün içinde bir şöyle bir derin bir nefes alacaksınız. Otobüsle bir yere gideceksiniz günübirlik. Bu hafta içinde sabah gidip akşam geleceksiniz. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.